Efendim hemen Büyükyapalak'tan bahsediyoruz. Büyükyapalak'ı konuşuyoruz. Şimdi çok değerli bir komşumuz, değerli bir arkadaşımız daha var Büyükyapalak'tan. Sayın Şahin Kılıç'ı hemen buraya davet etmek istiyorum. Şahin Bey hoş geldiniz.
Hoş gördük Sayın Bahattin Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Şahin Bey de kamusal alanda bir Büyükyapalaklı olarak gerçekten çok büyük emekler vermiş. Büyükyapalaklı olarak bu bölgeden gelen, bu coğrafyada doğan ama Büyükyapalaklı'yı her defasında kamusal alanda çalıştığı, kendi inisiyatif kullandığı alanlarda da elinden gelen memuriyetinde yardımcı konusunda her zaman olmuştur.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Şahin Bey, bize biraz Büyükyapalak'ı anlat desek ve ekranları başında bizi takip edenler, tanımayanlar için birkaç cümle ifade eder misiniz?
Tabii ki. Önce SÖYLEM Haber Ajansı olaraktan doğup büyüdüğünüz ata yurdunu unutmayıp her fırsatta vakit buldukça gelip köyün eksikliklerini dile getirip köyün tanıtımını yapan, köyünü unutmayan, geçmişini unutmayan SÖYLEM Haber Ajansı adına Bahattin Söylem'e teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Biz teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk.
Sizlerle onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. Dilinize sağlık diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Bana gelince ben Büyükyapalak'ın bir ferdi olaraktan, yaklaşık olaraktan Büyükyapalak 10 bin nüfuslu bir yerden bir Şahin Kılınç olaraktan burada doğdum, burada büyüdüm, burada okudum. Şu anda kamu alanında çalışmaktayım.
Evet.
Büyükyapalak 1979-80'li yıllardan belediyeliğe kavuşmuş olan, yaklaşık 40 yıl belediyelik hizmeti almış olan, 20-25 yıl öncesine kadar Elbistan'ın incisi olan, her fırsatta, her haliyle, fiziksel görünümüyle, nüfusuyla, hizmetiyle, almış olduğu şeyiyle, yiğitliğiyle, her haliyle Elbistan'da en önde giden, Yapalak deyince insanların bir durup düşünmesi gereken bir beldeydi. Belediyelik döneminde 5 tane muhtarlığa sahiptik. Belediye olaraktan çok hizmet verildi, çok geçmişte şeyler yapıldı. Ancak şu anda büyükşehir statüsüne geçtikten sonra Yapalak belediyeliklerin bitmesiyle tek muhtarlığa dönüşen kasaba değil artık bir mahalle konumuna düşmüş 10 bin nüfusa sahip olan 10 bin nüfusu eğitim düzeyi oldukça Elbistan'da ilk sıralarda yer alan bir mahallesidir. 10 bin nüfusun onlarca doktor, onlarca kamu çalışanı, yüzlerce kamu çalışanı emniyette,
Adliyede, hakimi, savcısı, doktoru.
Adliyede, sağlıkta, yani Türkiye'deki kamu alanlarında şu anda Elbistan bölgesinde en fazla potansiyele sahip bir beldemizdir.
Efendim çok özür dilerim. Ben şunu da ifade etmek istiyorum. Daha önce Büyükyapalak'la ilgili olarak çeşitli defalar program yapıyoruz. Mustafa Bölükbaşı, eğitimci Mustafa Bölükbaşı hocamıza da buradan selamlar gönderiyoruz.
Kendisini saygıyla selamlıyoruz Mustafa hocamı.
Şu ifadesini bir kez daha tekrar etmekte fayda buluyorum Büyükyapalak için. Büyükyapalak'ta kazma kürek dönemi, tabanca tüfek dönemi bitmiştir. Yani artık Yapalak eğitim durumuyla da kamusal alanda da ciddi bir sayısal aritmetiğe sahip. Evet, evet.
Evet efendim. Şimdi Yapalak deyince eskiden bizim de zamanımızda geçmişte Yapalak kaba güç ya da şiddet ya da benzeri kavga gürültüyle dile gelen bir yerdi.
Kavgacı
Aslında öyle değildi ama nedir nedendir bilmiyorum ama o şekilde bir iz bırakmıştı, imaj yaratılmıştı.
imaj yaratıldı.
Bugün itibariyle bir değerlendirme yaptığımız zaman gerek resmi istatistikler olsun gerekse toplumdaki nabız olsun, Yapalak 10.000 nüfusun yaklaşık olaraktan büyük bir bölümünün eğitimini tamamlamış, yurt içerisinde çeşitli illerde ve başta da Elbistan olmak üzere kamuda en çok kamuda çalışan, görev alan beldelerinden ya da şimdiki adıyla mahallelerinden birisidir. Dediğim gibi 35-40'a yakın doktoruyla, yüzlerce öğretmeniyle, yüzlerce sağlık çalışanıyla, yüzlerce diğer kamu çalışanlarıyla Yapalak eğitim düzeyini en yukarıya taşımış olan, yiğitlik denildiği zaman eğitimden, sevgiden, saygıdan, varlıktan ve hizmet üretmekten söz eden bir Yapalak'a sahibiz.
Evet.
Yapalak 10.000 nüfusa sahip. Ancak büyük bir bölümü dediğimiz gibi mahallenin dışında yaşıyor. İşte Elbistan merkez başta olmak üzere İstanbul, İzmir, Ankara ve çeşitli illerde yaşamaktalar. Yazın bir kısmı geri dönüş yapıp gelip bahçe bağ işleriyle uğraşmaktalar. Ancak Yapalağımızın bu kadar eğitim düzeyi yukarıdayken, bu kadar çalışanı varken, bu kadar kamudaki görevlisi varken Yapalağımızın eksiklikleri çok fazla. Şimdi asıl konuya gelmek istiyorum.
Evet.
Şimdi Yapalağımız eğitimiyle, güler yüzlülüğüyle, misafirperverliğiyle, sadakatiyle, devlete olan bağlılığıyla, milliyetçiliğiyle her alanda her zaman önde gittiği gibi bugün de aynı şekilde aynı yolda taviz vermeden devam etmektedir. Fakat Yapalağımızın da mahalle olaraktan bazı beklentilerimiz var.
Mesela efendim işte.
Bugün Yapalağımıza baktığınız zaman eski Yapalak, bugün 25 yıl önceki Yapalak'tan geriye kalmış olan, belediye hizmetlerinden de şu anda nasibini biraz fazla almak için çırpınan bir Yapalak var. Evlerin yıkık döküklerinin, yani bakılmayan evlerin yıkılaraktan temizliğinin yapılması, yollarının açılması, altyapısının daha işlevler bir hale getirilmesi, içme suyu sorununun giderilmesi. Şu anda ciddi anlamda içme suyu sorunu var.
Evet.
Dolayısıyla Yapalak'ın bakıyoruz, Bildiğim kadarıyla 5-6 tane eski okul binası var. Hepsi çok birbirinden güzel okullardı. Şu anda hepsinin kapısına kilit vurulmuş, kapı pencere kırılmış. Eğitim bitmiş. Yapalak'taki son okul olan okula da çürük raporu verilerekten yüzlerce öğrenci taşımalı sisteme dönmüştür. Bir Yapalaklı olaraktan, Sayın Söylem, bir Yapalaklı olaraktan bundan üzülüyoruz, üzüntü duyuyoruz. İnanın çok ağır geliyor, çok acı geliyor. Yapalak dediğimiz yer 10 bin nüfusa sahip Elbistan'ın en büyük beldelerinden ya da en büyük mahallelerinden birisi yeni deyimle. Fakat bir okulumuz yoktur. Buradan yaklaşık olaraktan 12 kilometre, 13 kilometre uzaktaki Akveren'de yapılmış olan bir okula bizim öğrencilerimizin taşıma sistemiyle oraya aktarılması, orada eğitim alması için götürülmesi çok acı geliyor, çok ağır geliyor.
Çok acı bir durum.
Bizim Yapalaklı olaraktan yetkililerden talebimiz şudur. Bir, eğitim sisteminde bugün teknoloji çağında dünyada her tarafta Türkiye'de teknolojide bu kadar yol kat etmişken eğitimde de Yapalaklı olaraktan en iyi şekilde okul binamızın yapılması, okul binamızla birlikte çocuklarımızın iyi bir eğitim alması, Yapalak'ın ulaşmış olduğu eğitim çıtasının aşağıya çekilmemesi, önünün kesilmemesi, çocuklarımızın 30 sene önceki Yapalak durumuna kazma kürekle çalışma, ekmeğe muhtaç olma dönemine getirilmemesi. En acil olan ihtiyacımız okuldur. Sayın yetkililere sesleniyorum buradan. Büyükyapalak olaraktan dışarıdaki nüfusuyla 10 bin nüfusa sahip olan bir Yapalak'ta bir okulun çok acil olaraktan tesis edileceğine
İnancımız tam.
inancımız tamdır. Yetkililerimiz bunu en kısa sürede yerine getireceklerine sonsuz inancımız vardır. 2. Büyük Yapalağımızın çok önceden yapılmış olan yolunun ulaşım olaraktan Darende'yi bağlayan, Darende'yi Elbistan'a bağlayan karayolu olaraktan yolumuz çok dar, çok yoğun bir trafiğe sahip yol sorunumuz var. Üçüncü olaraktan Büyük Yapalağımızın içerisindeki altyapı olaraktan altyapıda ciddi sorunlar var. Büyükyapalak adeta bu altyapı yönünden çok rahatsız oluyor. Evlerin önündeki atık sular, çeşitli işte artıklar, bunların çözülmeyeceğine inanıyoruz. Bir başka sorun olaraktan Büyük Yapalağımızın içme suyu sorunu. Büyük Yapalak'a dışarıdan bir misafirimiz gelsin ya da burada yaşayanlarımız olsun ya da işte yazın bahçe bağ zamanı büyük bir nüfusun geri döndüğünde içme suyunda çok ciddi sıkıntılar yaşadığını, içme suyumuzun yetersiz olduğunu, içme suyumuzun kalitesiz olduğunu bilmelerini istiyoruz. Bununla da ilgili bir çözüm bekliyoruz Büyükyapalak olaraktan.
Onun ötesinde bir başka sorun olaraktan Büyükyapalak'ta eski kerpiç yapıların bakılmayan, bakacak durumu olmayan ya da burayı terk etmiş dışarıda yaşayan insanların eski evlerinin izin alaraktan bu eski harabelerin yıkılaraktan bir temizliğin yapılmasını talep ediyoruz sayın yetkililerimizden, öncelikle de belediye başkanımızdan ve belediyeden. Büyükyapalak'ımız gerçekten Elbistan'da her zaman siyasette ya da kamuda her zaman önde olan, her zaman doğrudan yana devletçi politikalarıyla devletin yanında yer alan, hiçbir zaman ülkenin kaosa gitmemesi için çaba harcayıp ülkede milliyetçiliği öne çıkaran bir beldemiz olaraktan biz Büyük Yapalaklılar olaraktan ben şahsım yani Büyükyapalak adına yetkililerimizden bu sıralamış olduğumuz ihtiyaçların inşallah kısa sürede dikkate alınıp giderileceği yönünde çalışmaların başlatılacağına inanmaktayım.
Tavır koyan.
Siz Söylem Haber Ajansı'na da bu tür fırsatları bizim köyümüze sunduğunuz için sonsuz teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Saygılarımı sunuyorum.
Sağ ol.
Yetkililerimize de selamlar. İnşallah en kısa sürede sesimize duyacaklarına inanıyorum. Bu sorunların giderilmesi de köyümüzü başta olmak üzere tabii ki köyümüzle birlikte Elbistan'ımızı da mutlu edeceğine inanıyorum. Çünkü bizim beldeye, bizim mahallemize, bizim köyümüze yapılacak olan her hizmet buradaki eğitimin yukarıya taşınmasından ibaret olacağına göre Elbistan'ı da mutlu edecektir. Herkese sonsuz teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Efendim Şahin Kılınç Bey'in çok güzel, çok anlamlı, çok manalı istek ve taleplerini dinledik. Yetkililerimiz de bizimle beraber izledi, dinledi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Saygılar efendim.
Saygı bizde.